Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şöyle çatal kullanarak çok güzel bir uğur böceği yapacağız. Bunun için şöyle herhangi bir kırmızı ipe ihtiyacım var. İnce olur, kalın olur, o çok fark etmez. Bir tane siyah ipe ihtiyacım olacak. Hadi şimdi birlikte modelin yapımına başlayalım. Benim ipim inceydi, o yüzden iki kat. Şöyle hemen şuradan ipimi çatalıma düğüm yapıyorum. Şöyle ipimi artık sarmaya başlıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Düzgünce sarıyoruz. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44. Arkadaşlar 80 tane sarıp gelelim. 80 tane sardım, geldim ve şöyle kesiyorum arkadaşlar şuradan. Şimdi siyah ipimi aldım. Şöyle şu ikisinden siyah ipimi geçiriyorum. Hatta bağlayabilirsem bağlayayım. Ve başlıyorum sarmaya. Şu şekilde.
Siyah ipimi de sarıyorum. 30 tane 27, 28, 29 ve de 30 taneyi de bu şekilde siyah ip olarak sarıyorum arkadaşlar. 30 taneyi sarıp geldikten sonra şöyle uzunca kesiyoruz bunu. İğneme taktım. Şimdi çatalımı alıyorum arkadaşlar. Şuradan deliğin bir tanesini açıyorum. İğnemiz, ipliğimiz de tam ortadan geçiriyoruz şimdi. Şuradan. Evet, şimdi bunu buradan geçirdikten sonra şöyle tekrar geçiriyoruz. Şöyle biraz sıkıyorum, tekrar geçiriyorum. Şimdi bunu buraya bir düğümleyelim. Daha sonra yine yapacağız. Şunun teki şurada kaldı. Şimdi çıkarıyorum arkadaşlar. Şimdi birkaç kez daha bunu şöyle sıkıca buradan geçiriyorum. Yapım o kadar kolay ki mutlaka çocuklarınızla deneyin derim. Şöyle iğnemi aşağıdan takıyorum herhangi bir yerine. Şu şeylerini yapacağız arkadaşlar. 1, 2, 3 kez doluyorum ve geri batırıyorum iğnemi.
Şöyle pıtırcıklar oluşturuyorum. Herhangi bir yerinde. Siz buralara boncuk da takabilirsiniz. Dilediğiniz şekilde burayı süsleyebilirsiniz. Ben şu pıtırcıkları yapıp geleyim arkadaşlar. Şöyle gösterdiğim gibi 3 kez sarıyorsunuz. Bakın ben yaptım, bitirdim. Şöyle çok güzel, çok cici bir uğur böceğim oldu. Bunu her yerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Anahtarlık yaparsınız, örgülerinizi süslersiniz ya da buzdolabı süsü bile yapabilirsiniz. Her alanda kullanabilirsiniz. Bu şekilde kolay, basit bir yöntemle hemen şipşak bir uğur böceği yapmış olduk.